Her gün ceviz yemenin cildimize olan 6 büyük faydası. Günde sadece yarım fincan ceviz yemek, kolesterol seviyelerini düşürür ve genel sağlığınıza fayda sağlar. Ancak ceviz, kalbinizi mutlu etmenin yanı sıra, cildinize de iyi gelen bir süper besindir. Parlak ve genç bir cilde sahip olmak için gereken vitamin ve temel besinler açısından zengin olan cevizi, her gün tüketmeye özen gösterin. İşte cevizin cildimiz üzerindeki mucizevi faydaları. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ceviz, vitamin, mineral, protein ve lif bakımından oldukça zengin bir türdür. Yüksek kalorili olmasının yanında insan sağlığı açısından da birçok faydası vardır. İçeriğinde sağlıklı yaşam için tercih edilmesi gereken doymamış yağlar ve omega 3 yağ asitleri bulunur. Özellikle beyin ve zeka gelişimi üzerinde yararlı olmakla birlikte kan damarlarını genişleterek kan dolaşımını hızlandıran cevizin saç ve cilt sağlığı açısından da oldukça yararlı etkileri olduğu bilinmektedir. Düzenli olarak ceviz tüketmek, cevizin sayısız faydasından yararlanmak demektir. Cevizin cilde olan faydaları içerisindeki antioksidan, magnezyum ve bakır gibi minerallerden kaynaklı olmasıdır. Cildi temizler, canlılık katar ve yenilenme sağlar. Günümüzde sıklıkla karşılaştığımız problemlerden biri olan siğil gibi sorunların çözümünde de elbette ceviz vardır. Hücreleri hızlı bir şekilde yeniler ve yaşlanmayı önler, genç bir görünüm sağlar. Zengin yapısıyla anti-aging özelliği sayesinde kırışıklığı da azaltır. Ciltte meydana gelen alerjik durumlara karşı, yüzde kızarma, kabarıklık gibi sorunlara da çare olmaktadır. Yapılan birçok güzellik bakım ürünlerinin içerisinde yer alan ceviz cilt sağlığı için başrolde yer alır. Sadece kadınların problemleri gibi görünse de, aslında erkeklerin de cilt bakımını dikkate alması ve ceviz tüketimine dikkat etmesi gerekmektedir. Saç köklerinin güçlenmesini sağlar ve saç dökülmesini önler. Ayrıca saça parlak bir görünüm kazandırır. Cildiniz için yapabileceğiniz bakım kürleri, maskeler ile cildinizi dış etkenlerden koruyun. Ceviz yemenin cildimize olan 6 büyük faydası. Erken yaşlanmayı önler. Ceviz, fındık ile kıyaslandığında antioksidan bakımından daha yüksektir. Antioksidanlar, cildinizi güneşe maruz kalma gibi çevresel hasarlara karşı korur.
Günde birkaç ceviz yemek, cildinizi yaşlanmaya karşı korumaya ve daha uzun süre daha genç görünmesine yardımcı olabilir. Ceviz ayrıca cilt pigmentasyonunu azaltabilen ve vücudunuzun sağlıklı yeni cilt hücreleri üretmesine yardımcı olan B vitamini açısından da zengindir. Cildinizin nemli kalmasını sağlar. Ceviz, diğer kuruyemişlerden daha sağlıklı omega 3 içerir. Yeterli miktarda omega 3 almak cilt sağlığınız için çok önemlidir, çünkü yağ üretimini dengelemeye, toksinleri temizlemeye ve cildinizin pürüzsüz ve kırışıksız kalması için ihtiyaç duyduğu nemi hapsetmeye yardımcı olur. Diyetinize ceviz eklemek, cildinizin daha yumuşak görünmesine ve iyi nemlendirilmesine yardımcı olmanın kolay ve lezzetli bir yoludur. Egzama ve sivilce oluşumunu önler. Sabah, yulaf ezmesine birkaç ceviz eklemek onu daha besleyici hale getirecek ve aynı zamanda cildinizi içten iyileştirmenize de yardımcı olacaktır. Cevizdeki sağlıklı yağlar, tahrişi yatıştırmaya yardımcı olur. Hatta dermatit ve akne gibi bazı cilt rahatsızlıklarını tedavi edebilir. Cevizdeki bazı elementler, iltihapla içten dışa savaşmaya yardımcı olarak cildinizin parlak kalmasına ve sivilcelerden arınmış kalmasına yardımcı olur. Gözaltı morluğunu ve göz torbalarını azaltır. Koyu halkalar veya şiş gözlerle uyandığınızda, doğal olarak bir dizi göz bandına veya birkaç buz küpüne ihtiyaç duyarsınız. Ancak böyle bir durumla karşılaştığınızda, bir avuç ceviz yemenin de benzer bir etkisi olabilir. Ceviz, koyu halkaları azalttığı kanıtlanmış E vitamini içerir ve yüzünüzden aşağı kayan göz lekeleri konusunda endişelenmenize gerek kalmaz. Cildinizi aydınlatır. Ne yediğiniz, cildinizi etkiler ve bağırsaklarınız sağlıklı değilse, hiçbir yüz pudrası veya fondöten cildinizi güzel göstermez. Ceviz yemek, bağırsaklarınızı besler ve sindiriminiz genel sağlığınız için inanılmaz derecede önemli olduğundan sağlıklı bakterileri destekler. Bu da cildinizi içten dışa doğru iyileştirerek doğal olarak dolgun ve parlak olmasını sağlar. Saç derinize iyi gelir. Yemeklerinize ceviz eklemek, saç derinize fayda sağlayacaktır. Cevizdeki antioksidanlar ve sağlıklı yağ asitleri, saç köklerini uyararak saçınızı daha parlak ve hacimli hale getirebilir. Ceviz yemek, saç derinizi daha sağlıklı hale getirdiğinden, ayrıca kepek ve kaşıntıyı uzak tutmaya yardımcı olur. Ceviz ile maske nasıl yapılır? Cevizin cilt üzerindeki olumlu etkilerinden faydalanmak için ceviz maskesi hazırlayabilirsiniz. Bunun için 5 adet ceviz içini havanda döverek öğütün.
Cevizler toz haline geldiğinde, üzerine 1 yemek kaşığı bal, 1 yemek kaşığı portakal suyu ve 4 yemek kaşığı süt ekleyin. Elde ettiğiniz karışımı yüz ve boyun bölgenize, göz çevresine çok yaklaştırmadan, masaj yaparak sürün ve 10 dakika bekleyin. Sürenin sonunda cildinizi ılık su ile maskeden arındırın. Bu maske, peeling etkisi yaratarak cildinizi ölü derilerden arındırır ve cildinizin canlı bir görünüm kazanmasını sağlar. Maskenin temiz ve gözenekleri açılmış cilde uygulanması tavsiye edilir. Dolayısıyla maske için en ideal zamanın duş sonrası olduğunu söyleyebiliriz. Maskeyi haftada bir kez uygulayabilirsiniz. Ceviz kabuğu suyu nasıl kullanılır? Ceviz kabuğu suyu ile cilt ve saç bakımı. Ceviz kabuğu suyu için kuru ceviz kabuğu veya yaş ceviz kabuğu kullanılabilir. Yaş ceviz kabuğu biraz yağlıdır. İçeriğinde antiseptik ve boyar maddeler vardır. Ancak, yaş cevizin içeriğinde zehirli bileşenler de mevcuttur, bu nedenle de suyu tüketilmez. Doğrudan tüketilmeyen yaş ceviz kabuğu, kozmetik amaçlarla kullanılabilir. Videoyu bitirmeden önce cevizin diğer faydalarına da hızlıca değinelim. Cevizin faydaları. Cevizin içerdiği hem tekli hem çiftli doymuş yağlar, yükselen kolesterol seviyesini düşürür. Lipoprotein kolesterol seviyesini düşürür. Ayrıca, arterlerin sağlıklı kalmasını sağlar. Kalp krizine neden olan kan pıhtılaşması riskini azaltır. Omega-3 yağ asitleri açısından zengin olduğu için tehlikeli kalp ritimlerini engeller. Ceviz, doyurucu besinler içerdiği için tok tutar. Diyabeti yavaşlattığı düşünülmektedir. Diyabet hastalarının kalp hastalığına da yakalanma riskini düşürmektedir. İçerdiği E vitamini, arterlerde meydana gelebilecek plak oluşumlarını engeller. Kanın pıhtılaşmasını engeller. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.